Herkese merhaba, kırk dört kişilik N G R T halkı. Evet, bugün itibariyle kırk dört kişi olduk. kırk üçtük. Her geçen gün birer birer artıyoruz. Bakın arkadaşlar. Bu, bu şekilde sene sonunda üç yüz günden hesap et. iki yüz falan desen oradan da şöyle böyle dört yüz aboneye doğru ulaşırız. Bence ulaşamayız ama hadi bakalım hayırlısı. Hedef dört yüz. dört yüz kişi olmaya çalışıyoruz. Merhaba Tugay, ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Çok iyiyim.
Çok iyisin.
Ee, seni yendikten sonra geçen gün daha da iyi oldum. Çok şükür.
Evet ya, sorma abi, yenildik, kaybettik. Aslında ben kaybetmedim. Hızır abi kaybetti. Ben bu yönden açıkçası çok eee, üzgün değilim. Çünkü Hızır abim Haaland'ı orta sahada oynatmış. Biz tabii o an fark etmedik. Aslında ben fark etmedim. Direkt Tugay söyledi.
Maçın sonlarında dönmüş de olabilir.
Eee, yani abi, ha bak şu yönden düşününce Haaland'la orta sahayı alıp penaltılara götürdüyse bence bu onun başarısıdır. Buradan Hızır abiyle tebrik ediyoruz. Bak kendi kendi kendine challenge falan koymuş adam.
Tabii evet. Hızır abi.
Evet, bugünkü challenge'ımızı da belirleyeceğim birazdan.
Ee, Trab
Hazır mısınız? Hazır mısınız?
Evet. Evet.
Bugünkü challenge'ımız kimse kendi yerinde oynamıyor challenge.
Ayda.
Bir anda böyle bir değişiklik.
Hiç o-
Ee, evet, bugünkü challenge'ımız da şöyle olacak. Örneğin Vinicius Junior'ı aldın. Nereye koyacaksın? Stoper, sol bek, herhangi bir yere. Böylelikle daha bir e, değişik, egzantrik şeyler denemiş olacağız. Evet Tugay'ım, nasıl buldun? <laughs> Beklemiyordum böyle bir şey.
beklemiyordum. Şok oldum şu anda. Böyle bir challenge.
Tam şu an aklıma geldi. Bu challenge'ın adı da Hızır abi challenge. Selam olsun Hızır abiye.
Şimdi Vinicius Junior kendi yerinde oynamıyor mesela, örnek veriyorum. Bu adam sağ kanat sol kanadı var. Ben bu adamı Oğuz oynatabilir miyim?
Evet. Ee, bu adamı evet mevkilerinde Oğuz yoksa oynatabilirsin abi. Mevkilerinde olmayan.
Tamam, süper.
Hani şimdi ama ee, mesela Haaland'ı ofansif orta saha oynatabilirsin. Ama bence tavsiye etmem. Böyle biraz daha farklı şeyler deneyelim derim, bilmiyorum ama mesela çünkü Mbappe Oğuz oynamıyor abi şu an, mesela buradan görüyorum.
Allah Allah.
Yani şimdi koy Mbappe'yi oraya, orada da oynar anasını satayım. Ben böyle bir şey istemiyorum. Ben Mbappe'nin defansif orta sahada oynamasını istiyorum mesela.
İlginç bir challenge.
Anladın mı? Böyle bir challenge yapacağız. Ha tabii koyarsan da kendin bilirsin ama tabii ben biraz daha mesela sağ bekte Osimhen oynatmayı planlıyorum veya ne bileyim sol bekte Haaland oynayacak. Yani böyle bir şey yapacağız abi. Dandrik çorba bir şey olacak. Kimse kendi yerinde oynamıyor.
Beklenmedik bir şey. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hayırlısı olsun.
O yüzden kadronun <laughs> bence çok da bir önemi olmayabilir. Bilmiyorum.
Bence kadronun her zaman önemi var. Sistemin de önemi var. Her ne kadar kimse yerinde oynamıyor da olsa.
Evet, evet. Evet, ben eee, İlk ben başlıyorsam eğer ben bir Erling Haaland'ımı alayım ya.
Biz de Mbappe'yi alalım.
O zaman biz de Muhammed Salah çekeriz.
Of, Vinicius Junior gelsin abi.
Messi'yi alalım.
Rüdiger santrafor denemesi.
Ben de şöyle bir deneyeceğim. Odegaard'dan diğer oyuncularımıza da ben bir Ruben Dias'a gideyim hemen.
Virgil van Dijk. Ben Courtois'ımı alayım.
Alisson.
Abi Kevin De Bruyne çekilmemiş.
Osimhen gel oğlum.
Bernardo Silva.
O zaman Ballon d'Or almış bir arkadaşı çağıracağım ben de.
Rodri. Trent Alexander-Arnold geldi.
Raheem Sterling. Hızlı diye aldığım bir oyuncu.
Federico Di Marco. Abi geçen turnuva bana e, kupa kazandırmıştı her ne olursa olsun. Karim Benzema.
E, stopere Osimhen'in yanına Lukaku çekiyorum. Aa, adam oturan.
Adama Traore.
Rafa Silva. An itibariyle Jude Bellingham bizde.
Geçtiğimiz günlerde çok eleştirildim bu oyuncuyu eleştirdiğim için. E, Declan Rice, bir yandan da Bukayo Saka.
Hayda, Declan Rice mı? Yapma. Bellao. Diğer bekim de Kingsley Coman.
Marcus Thuram.
Zaire Emery.
Lautaro Martinez geliyor.
Aa.
Bir de abi Osman Dembele mi?
Dumfries. Yine benzer türden bir oyuncu. Frimpong.
Şimdi ileride ortalığı karıştıracak bir manyan çekelim.
Yani. Ben de
Cristiano Ronaldo ile bitirdik.
Skishenzi'yi alıyorum. Evet, takımları dizip geliyoruz hemen.
Aynen öyle.
Evet, takımları kurduk. Birazcık garip takımlar oldu. İçimize de inanılmaz sinmedi ama bakalım nasıl <laughs> olacak. Şu an burada az çok benim dizişi görüyorsunuz abi zaten.
<laughs> Bu ne oğlum? <laughs>
Abi pas Abi pasif bir adam biraz diye kaleye Odegaard'ı koydum.
Takım biraz sola mı yaslanmış?
Zaten oyun içinde pasif kalıyordu. O yüzden kalede Odegaard olacak.
Vay anasını. Pasif şakasını da bu kadar yapmayız ya.
Ee, bir dakika. Evet.
Yine pavyon forması tercih edilmiş.
Evet ve aa. Ya bu maç bu maçta öyle bir maç ki ya çok gol olacak ya hiç gol olmayacak.
Oy Adama Traore.
Yani o yani ortası olmayan bir <laughs> maç o yüzden.
Aynen evet evet kesinlikle öyle.
Evet, Odegaard <laughs> zaten korner kullanmaya geldi. Şu an kalemiz boş.
Vay anasını. Lan kaleci mi Ödegaard sizin?
Evet.
Hayda. Bütün riskleri almış herif ya.
<laughs> Evet abi, bütün riskleri aldık. Ee, ve şu anda an itibariyle bir sıfır öndeyiz. Harika. Yani tam aradığım gibi gidiyor her şey. Bunu düzeltmeyeceğim bu arada. Ee, Odegaard güzel korner gol. iki sıfır.
Aha.
iki sıfır. Hocam golü ver.
Ruben Dias.
Golü ver.
Offside var mı?
Golü ver. Ya hoca boş yaptın şu an ya.
Gol iptal. Baba tahliye.
Hoca boş yaptın şu an ya.
Baba tahliye.
Aa, Messi sakatlandı.
Evet.
Messi sakatlandı. Messi çıkıyor. Onun yerine kimse giremiyor. Niye giremiyor? Rafa Silva giriyor. Rafa Silva sol bekte. Messi sakatlandığından ötürü oyundan çıktı. Lukaku stoperde oynuyor Osimhen'le beraber iki kule. Şimdi Dumfries.
Messi çıktı, Messi girdi.
Leao Emery'den tam beklenilen bir vuruş. Ee, bir yandan rakibimiz Real Madrid'in kadrosuna da bakalım. Evet, rakibimizin de sağ tarafı yok. Rakibimizde de sağ yok. Bizde de sağ yok.
Sağ taraf bomboş. Yani kimse gezmiyor.
<laughs> Evet.
Isı haritasında bomboş bir yer.
Ödegaard kullandı kaleci vuruşunu, kale vuruşunu.
Odegaard,
Stoper'de Osimhen'le çıkıyor.
Osimhen. Ee, Osimhen daha ileri çıkabilirsin ya. Odegaard. Tam bir libero kaleci bu arada.
<laughs> Aynen aynen.
Rüdiger.
Rüdiger.
Rüdiger. Direkt.
Abi başlayacağım direklere ya.
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Ee, Osimhen. Leao. Dumfries.
Olacak iş değil ya.
Rafa sol bekte hata çıkıyor.
Yine bizim boş kanattan geliniyor.
Lukaku. Odegaard nerelere geliyorsun abi? Yapma şöyle şeyler. Dumfries. Çok güzelsin. Asist Alisson. Bak bu arada asist Alisson. Burada açıkçası tebrikleri hak ettiğimi düşünüyorum.
Helal olsun. Tebrik ederim.
Alisson inanılmaz. yedi nokta dörtle oynuyor şu anda.
Abi bir elli X G var. altı şut var. Gol yok ya. Habire de pozisyon yiyoruz ya.
Şimdi tekrar atak Rafa. Sen bir kaleciyi değiştirebilirsin Tugay'ım <laughs> bence.
Allah Allah.
Ronaldo pek şey yapmadı kalede.
Ronaldo hiç olmadı ya.
Ya Odegaard'dan ben çok memnunum açıkçası şu an kalede.
Bir Adama Traore, Ronaldo değişikliği. Abi Rüdiger senin ben.
Odegaard. Odegaard topu aldı. Leao. Dumfries. Verin abi Alisson'a. Verin abi Alisson'a.
Ha, ya Rüdiger bir de savunmada yapıyorsun hatayı ya.
Emery. Sterling. Dumfries.
Bir de savunmada yapıyorsun hatayı ya.
Ama ya senin oyuncular o kadar. <laughs> Ya abi üçüncü offside.
Üçüncü offside. <laughs> Sigara paketinden offside taktiği var arasında.
Rafa.
Rafa nereye biz oraya.
Lukaku. Rafa güzel atağa katılıyor bu arada ama.
Beyler kıpırdanın biraz ya.
Haaland çok güzel defansta.
Yeter lan.
Ee, güzel bir müdahale. Şimdi topu alan isim Haaland. Pası Ruben Dias. Ama bir offside daha. <laughs> Yeter diyoruz. Yeter artık. Aa geçerli.
Geçerli.
Geçerli. Of tamam. Tamam çok güzel. Ama bir an artık alışılmış çaresizlik, çok korktuk. Evet, topa dalalım biraz.
Oo abi ikinci yarı net bir şeyler değişmesi lazım. Böyle olmaz ya.
Evet, çok iyi. Bir orta. Zaire Emery.
Tel değişiklikler yaptık.
Abi Zaire Emery'den memnun değilim.
Onlara bir
Emery çık.
bir düzen çekmemiz lazım abi.
Kimi alabiliriz Kanada? Abi kalan oyuncuların hepsi de kanat ha. Ama Rodri var. Rodri'yi alırım Kanada mesela. Ben Frimpong'la Rodri'yi oyuna aldım. Haaland'ın sarı kartı vardı. Haaland'ı çıkardım ve Zaire Emery'nin ben performansına hiç memnun değildim. Zaire Emery'yi çıkardım.
Bizde de bir Haaland çıktı.
Ee, Tugay'da Tugay'da insani bir...
Ronaldo çıktı.
Oo Alisson! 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 Bir gol bir asist.
Olacak iş değil.
Abi diyorum bu adamın ayağı tertemiz ya. Bu adam müthiş bir şey ya. Ya bu adam müthiş bir şey ya. Evet Alexander Arnold. Oo evet bir anda maç dört bir oldu. Bir dakika işler değişebilir. Dakika daha elli.
Kandal.
Dakika daha elli. Maç dönebilebilir.
Courtois babayı deneyelim o zaman.
Courtois abi ileride denenebilir hocam.
Denedik.
Son on beş dakika ama olsun.
Ya ik- ikinci maçta iş yapar belki ama bir offside daha, bir offside daha, bir offside daha.
Çok kötü. Çok kötü.
Bir offside daha mı?
Çok kötü.
Gol ge- of çok güzel. Çok iyi oldu, beş bir. Ama dediğim gibi maç beş bir olmasına hiçbir şekilde takılmaya gerek yok. Çünkü ikinci maçta aynı kadrolarla çıkacağız. Belki daha farklı bir şey de yaşanabilir. Bir anda altı bir.
Bir anda.
altı bir.
Bir anda öyle oldu bu.
Dembele. Aa!
E gir artık be.
Ne?
Aa.
Şey bir, bir
Oradan direkt buradan direkt sikeceğim artık. Özür dilerim arkadaşlar. Ama
güzel. Ben de ben, ben de üç sıfır yedi ile bitirdim oğlum.
neye yarar beş iki?
Yani benimki de kötü değil. Evet, kadrolar böyle. Ee, bakıyoruz.
Kaleci Kevin De Bruyne.
Kalede artık şey halı saha gibi sürekli kaleci dönüyor rakip.
Aynen. <laughs> Yorulan kaleye geçiyor ya.
<laughs> Yorulan kaleye geçiyor. İki golle bir kaleci değişme falan. Böyle değişik bir taktiğe <laughs> döndü rakibimiz. Güzel. Güzel abi. Taktikle oynanıyor. Güzel bir taktik. İşe yarayabileceğini düşündüğüm bir taktik ama maalesef e, yine kaybedecekler. Güzel bir pas. <laughs> Ve Ruben Dias abi bu adam.
Abi Ruben Dias neymiş ya?
Bu adam forvetmiş abi aslında. Bak gerçekten söylüyorum.
Allah Allah.
İki maç, üç gol, bir offside. İnanılmaz bir adam. Dimarco bir orta içeriye. Leao.
Ya bunda da kontra atak mı yedik yani?
Alisson. Alisson hadi. Güzel ah be. Güzel çevirse.
Utanmalısın takım, utanmalısın.
Declan Rice vurdu. Top dışarıda.
Bizim bu arada on kişi sahada, bir oyuncumuz sakat. Kenarda tedavi görüyor.
Vinicius, Declan Rice. Abi yapma. Sakın. Ya yediğimiz gole bak, şaka gibi ya.
Federico Di Marco.
Ş- şaka gibi gol yedik ya.
Şaka gibi.
Ama dediğimiz gibi bu maçta her şey olabilir. Saka, Traore, Dimarco, şimdi Rüdiger. Abi kalenin dibine kadar girip şut çekmiyor.
Ya abi Rüdiger ne yapıyorsun ya?
<laughs> Evet, rakibimiz neyse ki bize kolaylık sağlıyor bugün.
Niye böyle bir şey? Aa, ya Rüdiger mi o kaptan?
Pası da güzel attı.
Kim bu abi?
Emery geçen maç pok gibiydi ama belki bu maç bir şeyler yapar diye.
Nerede Hızır abi? Nerede? Abi ne yapıyorsun Rüdiger?
Çok güzel. <laughs> Denzel Dumfries.
Abi
Dumfries, Dumfries, Dumfries şovuna devam ediyor.
kafayı yedirtecek bana ya.
Geçen maç kaldığı yerden. Ee, bu tarz değişik şeyler istiyorsanız bence beğenin.
Bizim bitiricilikte biraz sıkıntı var galiba ya.
Ama istemiyorsanız da beğenin ki anlayayım yani. Daha fazla beğeni. Alisson.
Abi yeter ya.
Ya işte bak kanka ben buna ne diyorum biliyor musun? Hocalık diyorum. Alırken dikkat et.
Allah Allah.
Alisson alırken ne dedim? Yaptıklarına bak abi. Hocalık böyle bir şey. Büyük hocalık böyle bir şey.
Ya abi her topu sana atıyoruz. Bu anlamadım ki bir şey.
Dediğim maç vardı ya.
<laughs> Aynen. O, o boş vermiştik.
Şu an o boş vermişliğe döndün sen. Ben bu boş vermişliği biliyorum.
Ama biz on sekiz yemeyeceğiz mesela.
Ya belli olmaz hocam. Öyle deme.
Çünkü ben dört beş oldu mesela. Ya da altı yedi oldu diyelim. dört tane savunma stoper koyarım yani.
Ha öyle diyorsun. Yok ya ama bak bazen of <laughs> of of
Öyle dönmez yani. Uf! Saka mı?
of. Abi ben bu gole iki iki yazarım.
Bu golün bir tekrarı izlenir ya.
Abi bu gole ben iki yazarım. Saka.
Çok güzel gol işte. Zamansız zamanda gelen adam.
Bir de şey sol ayak.
Ödegaard çaresiz.
Bir de sol ayak. Çok güzel. Çok güzel gol.
Evet evet. Ödegaard'ı gerçekten çaresiz bırakmış.
Alisson'dan beklentim daha yüksek açık konuşayım. Bir iki gol daha bekliyorum Alisson'umdan.
Ya siktir. Küfür edeceğim. Bir küfür ederim şimdi sana var ya. Courtois!
Derken Courtois.
Courtois! Courtois!
Ya abi.
Bitmedi diyor, bitmedi.
Bitti bitti hoca, bırak o işleri, bitti bitti. Bir şey diyeyim mi? Gerçekten çok kaçırıyoruz. Bu benim çok canımı sıktı. Kadroda ufak bir değişiklik yapıp hemen geliyorum. Evet, değişik bir sisteme döndüm derken Van Dijk topu aldı.
Tarza bak.
Di Marco güzel.
Ya Mbappe!
Daha üç bir iki üç gibi bir şeye döndüm. Değişik bir şeye döndüm. Tam ben de anlamadım.
Oh yeah!
Bu arada inanılmaz pozisyonlar kaçmaya devam ediyor. üç bir iki üç bire döndük. Bakalım neler olacak. Declan Rice, Adama Traore, Saka,
Adama Traore, Saka. Saka yapma.
Van Dijk, Rice güzel.
Ya Declan Rice ayağım kopaydı be.
Güzel. Abi Declan Rice sadece bende oynuyor. Rahat ol. Declan Rice Haaland'a verdi.
Top kaybetti.
İçeride misin evlat?
Sağ ol Rice. Sağ ol Rice.
İçeride misin evlat?
Yani eyvallah Rice'ım ya.
Ama hata şekillendirdi.
Amınıza koyayım sizin ben. Kaptıracağınız topun amına koyayım sizin ben. Özür dilerim arkadaşlar.
Dumfries, Dumfries.
Çok fazla küfür ettim bugün.
Siz tabii bipten dolayı hiçbir şey duyamıyorsunuz. Devam.
Declan Rice'ı çıkarmak zorunda kaldık maalesef. İstemezdik de böyle bir şey yaşamayı. Ama köstebeklik durumu var.
Bizi, bizim takımda bayraklar yarıya indi. Declan Rice çıkınca. <laughs> Ama Ruben Dias.
Offside.
Ama offside gibi gördüm ben de.
Offside abi.
Ben de offside gibi gördüm.
Ya anasın ama artık ya.
Geçerli. Bir bakacağım abi, bir bakacağım. Bakacağım.
Bakmayacaksın kardeşim.
Ee, Emery. Bu arada bu arada
Biz incelemiyoruz pozisyonu.
yani eğer değilse de kıl payı. Ben öyle gibi gördüm ama emin değilim. Di Marco, Emery. Şimdi Van Dijk'la içeri doğru. Ah ah ah. Mbappe top dışarıda.
Ya ümitlenirdik be. Ümitlenirdik be.
Pek değişiklikler yaptık. Bellingham oyunda bende. Osimhen yerine sağ bekte Bellingham oynayacak.
Mbappe bir top kaptığını görecek miyim acaba ya?
Şimdi Dumfries. Vinicius Junior'la atağa çıkıyor ve topu inanılmaz sürdü. Mbappe ve gol.
Çok güzel. Çok güzel. Real Madrid'in golü.
Gol oldu. Van Dijk attı. Kaptan Vahşi Kelebek.
Ve karşında hemen golü yiyeceğiz mesela.
Dumfries. Bir orta içeri. Ah, neler kaçtı.
Ah. Ulan gidiyordu.
Yani daha fazla gol istiyorum.
Abi. Çok korkunç goller kaçırdık ya. Bizim bitir...
Derken Leao. Leao. Abi pasa bak. Leao yani.
Ruben Dias daha iyi bir hücum performansı sergiliyordu bugün.
Gerçekten ya Leao. Sterling.
Hatlarımız çok
Salah ve top ağlara gidiyor Rodri.
öne çıkardık.
Rodri, Rodri, Rodri. altı dört. Dakika yetmiş üç. Kevin De Bruyne verdi pasını ama geçmedi. Sterling, Salah.
Yaptığımız taktik anında karşılığını buldu.
Muhammed Salah.
Helal olsun.
Güzel pozisyonlar, güzel bir maç. Kevin De Bruyne pasını aktardı. Dembele. yedi beş.
Ya bu saatten sonra atsam ne olacak ya? beş tane mi atacaksın sanki?
yedi beşe geldi durum. Mbappe. Vinicius, Di Marco neler oluyor? Bir dakika.
Offside yok. Offside yok.
Neler oluyor neler?
Geçerli.
Abi ne oluyor dakika seksen.
<laughs> Real Mardin büyüsü mü? <laughs> Are you, are you coming to Mardin? <laughs> Derken Ruben Dias.
Ruben Dias. Uyan uyan diyor uyan.
<laughs>
Bu Barcelona Dembele. Bunu nerede görsem tanırım.
Evet.
Oo, Van Dijk sekiz yedi.
Offside mı? O geçerli. Bak ben ben hiç offside'e takılmadım, farkında mısın?
Bizim biraz defans beceriksiz kanka galiba. Onu anladım ben şu an ya.
Van Bronckhorst taktiği yaptık. Oy.
Rodri dokuz yediye geldi durum.
on dört dokuz.
Yani çok garip bir maça dönüyor maç bir anda.
Ha, bu, bu maç doyurdu ya biraz.
Derken bitti. Evet, kupayı aldık ama yani.
Güzeldi.
Kupayı da tersten verin bari. Tersten <laughs> tutalım kupayı.
Berbat bir turnuva.
Evet, değiş.
Hiçbir sportif gerçekliği yok.
Ama zaten işin güzel yanı aslında bu. Yani mesela ben Ruben Dias'ın iki maçta beş gol atmasını, Alisson'un bu kadar iyi ofansif orta saha oynayacağını düşünemezdim bu oyunda.
Yani. Evet, Ali e, Courtois da gol attı bu arada. Onu da belirtelim.
Evet, Courtois'ın da golü var. Ee, valla güzel. Güzel bir performans. Kalecilerden özellikle. Ben tatmin oldum. Tatlı bir maçtı.
Güzel maç.
Bir sonraki maçta challenge'ı sen belirliyorsun işte. Yani <laughs> böyle, böyle bir avantajım var.
Evet evet evet.
Yani böyle benim gibi bir anda ters köşe yapabilirsin.
Evet. En azından maçı sahada bitirebildiniz.
Evet, değil mi? Evet.
Atılmadan.
Evet, o güzel oldu. Onu, o bayağı iyi oldu.
Ee, bu maçı da e, kazanmamızla beraber kupa sayımızı ikiye çıkardık.
Helal olsun.
Ee, yani şu an takımlara <laughs> bakınca gerçekten özellikle bir bir iki üç üç taktiği
<laughs>
çok ilginç bir taktikmiş hocam. Tebrik ediyorum.
Finali böyle bitirelim dedik biz de böyle bir şaka babında. Hızır abiden de esinlenip.
Hızır abim adamdır. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Ee, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.